Burası Anadolu. Doğuyla batı arasında köprü. Ve İstanbul, zamanın nabzını tutan şehir. Yüzyıllardır sanatın, bilimin ve ekonominin merkezi. Anadolu Vakfı, adını aldığı toprakların kültürü ve değerleriyle en anlamlı hayalini gerçekleştirdi. Anadolu Sağlık Merkezi. Dünyanın saygın hastanelerinden Johns Hopkins Medicine işbirliğiyle çağdaş vizyonunu destekleyen Anadolu Sağlık Merkezi, Türkiye ve bölgesi için önemli hedeflerle yola çıktı. Hastalarının iyiliğini ve rahatını düşünerek mimariye de önem veren ve doğaya uyumlu tasarlanan merkez, benzersiz bir konuma sahip. Onkoloji, nöroloji, kalp sağlığı, genel cerrahi, ortopedi ve kadın sağlığı gibi mükemmellik merkezlerinde deneyimli uzmanlarıyla hizmet sunuyor. Teknolojik donanımı, yetkinliği ve hasta odaklı yaklaşımıyla başarıya ulaşan Anadolu Sağlık Merkezi'nin hizmet kalitesi, uluslararası otoritelerce resmi olarak kabul görüyor. Yurt içi ve yurt dışından çok sayıda hastanın başvurduğu Onkolojik Bilimler Bölümü, hastane içinde hastane olarak tasarlandı. Kanser tedavisinde cerrahi girişim gerektirmeden hedefe odaklanan CyberKnife teknolojisini Türkiye'de ilk kez Anadolu Sağlık Merkezi kullandı ve bugün bu deneyimini tedavi süreçlerine yansıtıyor. Onkolojide kritik bir öneme sahip olan kemik iliği nakli için kurduğu dünya standartlarında merkezle hastalara hizmet veriyor. Kemik iliği nakli merkezinde tüm gereksinimleri aynı ünite içinde sunabiliyor. Tüp bebek ve infertilite merkezinde uluslararası başarılara sahip uzmanlar öncülüğünde modern tıp uygulamalarıyla çiftlerin sevincine ortak oluyor. Tedavinin temelini doğru tanı oluşturur ilkesini benimseyen Anadolu Sağlık Merkezi, Flash C T ve üç Tesla M R cihazlarını üst düzey görüntülemede kullanıyor. Anadolu Sağlık Merkezi bugün yer aldığı topraklar gibi Avrupa ve Asya'yı buluşturuyor. otuzdan fazla ülkeden gelen hastalarına her anlamda hizmet sunabilmek için bahçesinde bir butik otel kuran merkez, deniz ve orman manzaralı kırk bir odasında konuklarını ağırlıyor.
Gerçekleştirdikleri ve hedefleriyle diğer hastanelerden farklılaşan Anadolu Sağlık Merkezi, Ataşehir ve Suadiye Tıp Merkezlerinde aynı vizyonla yüksek nitelikte sağlık hizmeti veriyor. Anadolu Sağlık Merkezi, Türkiye'de sağlık alanında yeni ufuklar açmayı başardı. Çağdaş tıptaki öncülüğünü sürdürmeye ve tüm sağlık sektörü için çıtayı yükseltmeye devam ediyor. Bu toprakların birikimini günümüze taşıyarak sağlığın merkezi konumunda hizmet sunuyor.